Merhaba arkadaşlar, herkese iyi bayramlar diliyorum. Bugün 13 Mayıs ve dünyada Müslüman aleminin Ramazan bayramı kutlanıyor. Tüm inananların, tüm vatandaşlarımızın, dinleyenlerimizin, izleyenlerimizin bayramı kutlu olsun, mübarek olsun. Rusya'da da özellikle Moskova'da Ramazan bayramı kalabalık kitlelerce kutlanıyor. Çünkü Moskova'da ve Rusya'da yoğun bir Müslüman nüfusu yaşıyor. Özellikle Moskova en kalabalık şehir, en büyük şehir biliyorsunuz. Başkent Moskova'da birçok cami de bulunuyor. Tüm Müslüman ülke vatandaşları rahatlıkla dini ibadetlerini yerine getirebiliyorlar. Ben de sizlere haber kanalından videoları göstereceğim. Başlayalım izlemeye.
Ошбу галәмне боерыкларын ирештергән Раббыбыз яратып каршы алучы әй мөхтәрәм дин кардәшләрем! Сәламлибез сезне шушы мөбарәк гаетне каршы алган барча мәчетләрдә. Урамнарны аңларга
Videodaki imam herhalde Türk ya da Azeri olabilir. Azerbaycanlı olabilir. Türkçe konuşuyor. Rusya'da birçok farklı ülkenin Müslümanları var. Yoğunluk Azerbaycan, Tacikistan, Tataristan, bu Dağıstan vesaire. Onun dışında Özbek, Kazak, Kırgız, Türkmen çok. Haberde görüyorsunuz, haber kanalının videoları. Yoğun katılımlar var. Geçmiş seneler gibi değil tabii, bu koronavirüsün etkisi hissediliyor. Şöyle diğer bir kanala bakalım. Yine bir haber kanalından farklı bir camiden farklı görüntüler gösteriyor. Şöyle ileri sarayım. Caminin büyüklüğünü ve bahçesini görüyorsunuz. Kalabalıklar bahçede Covid nedeniyle. Maskesiz çoğu insan. Maskesiz de katılmışlar. Görüyorsunuz. Haber olarak göstermişler. Herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor Rusya'da dini törenlerde, kutlamalarda, bayramlarda, camilerde herhangi bir sorun yaşanmıyor. Şöyle farklı cami yine, farklı bir haber kanalının videosu görüyorsunuz. Putin de mesaj paylaşmış bugün. Vladimir Putin, Rusya Devlet Başkanı, Müslümanların bayramını kutlamış. Tüm dünya insanlığının barışa ve güzel günlere ulaşmasını dilemiş. Şöyle yine farklı bir haber açayım.
Yine farklı bir cami. Görüyorsunuz orada bir vatandaşla röportaj yapıyorlar.
Вначале приходилось отказываться от всего – пищи, воды и плохих мыслей.
Tataristan'dan görüntü.
Первые 2 дня самые тяжелые как бы были, был сильный.
Ramazan'ın nasıl geçtiğini soruyor. 30 gün nasıl ibadet ettin? İlk 2 gün zor geçti diyor ama alıştım diyor.
Приходит какое-то облегчение.
Yani röportaj olarak caminin önünden yapmış. Başka bir haber kanalı namaz kılanları.
Праздник разговения в этом году начинается с закатом солнца 12 мая. 30 дней совершеннолетние верующие мусульмане отказывались от пищи и питья до захода солнца. Каждый вечер собирались
Görüyorsunuz küçük mescit de var. Bayram yemeğini de mi orada yiyorlar? Evet. Herhalde bir kültür merkezi gibi bir şey bu. Yine farklı bir haber kanalı. Her yerde farklı görüntüler. Yine bir bayram yemeği. Özbek pilavına benzettim ben bunu. Ya da şey de olabilir. Bu Tacikistanlıların da böyle bildiğim kadarıyla pilavları var. Hangi ülkenin tam emin değilim.
Мясо, 45 килограмм моркови.
Начинает. Вот видите, ребята идут, поэтому мы хотели.
Общий почти 120 килограмм.
أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله.
Кроме
Omsk şehrinden de o görüntüde.
Здесь, в соборной мечети Омска, мусульмане начали собираться с самого раннего утра.
Yani her şehirde farklı farklı bayram namazlarından haberler yayınlıyorlar. Bu nereden bakalım? Bakalım yazıyor mu bunda? Ne, Tataristan olabilir. Sibirya. Sibirya imamı arkadaşlar. Sibirya'nın cemaati bu da. Her şehirde Müslümanlar yaşıyor dediğim gibi farklı farklı şehirlerde. Sizlere Rusya'da bayramı nasıl geçtiğini şöyle video haber olarak kısaca göstermek istedim. Bu beyefendi de yine bir Moskova camisinin imamıymış. Görüyorsunuz. Diyanet İşleri tarzında devletin de kontrol altında olan şeyler var. Diğerinde de
Ураза-байрам длится 3 дня. По традиции, накануне мусульмане наводят порядок в доме и готовят угощения. А сегодня...
büyük camiler de var gördüğünüz gibi. Geniş katılım bu sene tam olmadı ama yine yoğun katılım vardı arkadaşlar. Hepinizin bayramı tekrar kutlu olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.